Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parmak güneşi oynuyoruz. Bu arada size bir şey diyeceğim, bana geçmiş olsun deyin.
Ne için? Ha.
Ha, dişlerim şey, evet.
Evet, diş, dişin şey olduğu için. Evet sen sen aynen çektiler Bilal'in dişini.
Çektiler. Ee, biz en son karton mu almıştık? Ne almıştık? Ben onu istiyorum. Heh, o aynen, ben bunu istiyorum.
Bu mu? Tamam.
Sen ne alacaksın? Hamburger alsana bir.
Ben böyle hamburger mi olayım?
He, hamburger. <laughs> Hamburger kapalı seni.
Hı. Evet.
Ne olur? Ya.
Lan.
Basılı tuttum.
Bak.
<laughs>
Lan.
Hadi. Hadi be.
İşte bu be.
Sonra at. Hop.
Oha, nasıl yakaladın lan?
Hop yakalarım.
Yok artık.
Aa, sıfır can. Oh. Hadi. Ah.
Hadi be, az kalsın kazanıyordum ama.
Oğlum sıfır canlı, sıfır can, sıfır can kalmıştı sende.
<laughs>
Yok.
Evet, bunu sen kazandın.
Geçen de bende de olmuştu.
Aynen.
Artık ön yıkama yapıp boşa harcamak yok.
Hatta kazanmıştım sıfır canlı.
Yeni Fairy Platinum Plus ön yıkama olmadan
Aynen.
Hatırlıyor musun?
kusursuz bir temizlik sağlar. Zorlu yemek kirlerinde Türkiye'nin bir numarası.
<laughs> Nasıl olmuştu o ya? Oyun, oyun herhalde orada hileye girdim. Bana hile verdi.
Olabilir. Evet, aynı, aynı mı? Karton musun?
Yok. Ben gene karton, mesela karton almayacağım. Ben bu sefer yarı bandı olmak istiyorum.
<laughs> Yara bandı mı oldun? Tamam. Ben de bu sefer o zaman paylanço olacağım ben de.
Tarayın yarı bandıyı. Hayda çao. Eller.
Hadi bakalım.
D D. Çıkı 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 çıkı.
Şu an bir sıfır sen yeniyorsun.
Evet, ben bir sıfır yeniyorum. O. Ya bir vuruşla yendim. Bu sefer yeneceğim. Hop. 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 Ama. Dur. Hadi be. Hayır. Ya bu ne ya?
İşte bu.
Durum bir bir değil mi? Yok daha.
Sen taktik yaparsan ben de yaparım. Durum bir bir. Hadi bakalım hangisi?
Hamburger.
Hamburger mi olacak? Oha!
Oha!
Yeni bir tane açılmış. Amerikan güreşçisi. Hayır, Amerikan güreşçisi.
Ben
Amerikan futbolu.
şey. Heh.
Futbolcusu. Bu mu?
Evet bu.
Tipe bak, gülüyor bir de.
<laughs>
Ha, ben de bu olayım o zaman.
Şimdi bu. Ben direkt böyle basacağım. Evet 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 evet. Hadi ne kadar. Bu ne ya? Hop. Oha. Canım hiç gitmedi biliyor musun? Oo, Amerikan iyiymiş ha.
O. O. Bu. Bu. Ya bu ne ya? Nasıl yeniyorsun?
Yanlış. Bazen öyle yapabiliyor.
Taktik. Dur.
Hayır.
Hadi be. Yes. Sıfır ben yeneyim.
Vay arkadaş ya.
Sonra at. Lan şey basıyor musun? Şeyi basıyormuşum. Ya onu nasıl yapıyorsun ya? O. Bu?
Lan tak, taktiğimi yapamadım.
Ne oldu? Taktiğini yapamazsın.
<laughs> Kaç? iki bir mi oldu?
Evet. iki bir. Hoppar cıppar.
Hadi bakalım.
Yo. iki iki mi? Yo, iki bir iki bir.
Artık ön yıkamayla uğraşmaya gerek yok. Yeni
Lan?
Sesini kısalım, çok ses var ya.
Niye öyle kıstın ki? Heh.
Hangisi?
Ee, değiştirsene.
Sen hangisini istiyorsun?
Bir tane daha gelmiş mi bir bakalım ilk önce. Asker. Asker.
Asker mi istiyorsun?
Hmm, asker istiyorum. Ellere.
Sen askersin, ben de
Amerikan güreş. Ay.
Amerikan futbolcusu.
Heh.
Futbol. Nasıl geliyor?
Hop hop hop. <clears throat>
Lan bir dur bir dur.
Ben direkt basarım kardeş. Çık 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 çık. Oha, canlı fena gitti. Oha. Hayır, öyle yapmamalıyım. Güzel. Ya nasıl ya?
Taktiğim bazen güzel işe yarıyor.
Evet. Bu sefer yeneceğim oğlum.
Lan bir anda nasıl bitti?
Ne bileyim ben. <laughs> Aa.
Seni bir taktiğimi yakalarsam perişan ederim.
Oh. Öyle yok.
Lan! Ama güzel indi, yakaladım.
Hı hı.
Kaç kaç? dört bir mi?
Oğlum ne dört bir üç bir ha?
üç bir mi oldu?
Ha? Ben bu sefer bu oldu. Geçti. Heh, bu.
Bu mu? Ben de kese kağıt.
<laughs> Kesik. Korku kağıt.
Sinirli kese kağıt.
<laughs> Sihirli. Elele. Yakalarsam var ya bir seni yakaladım.
Ana!
İki round var. Bak şurada gösteriyormuş. Hop. Ya yakalayamıyorum. Yakalayacağım.
Çok hızlıyımdır.
Hadi be.
Ben seni yakaladım. <laughs> Gel hadi. Hadi.
Gel.
Aa, oha!
Oho.
Oğlum bu çok güçlü lan.
Ay lan. Abi var ya tek attım.
Aynen.
Çok iyi ki lan. O ne öyle?
<laughs> Kaç kaç?
<laughs> Gördün mü?
dört bir mi oldu? Vay anasını, bir de oğlum bir tane daha kazansan gidiyor yani.
Ha, dört bir. Ha, ben gene aynı.
Hangisi? Onu mu seçiyorsun? Ha, tamam mı?
Ha, sevdim onu. Hı, ya.
Ben de askeri seçiyorum.
<laughs> Ama askerde güçlü olabilir ha.
Oğlum çok fark yedim ya. Ben bir tane mi kazanabildim sadece?
Sen bir tane kazandın. Oha. Oğlum çok güçlü. Asker güçlüymüş. Ya.
<laughs> Güzel taktik yap.
dört bir. Yok ne dört bir, daha maç bitmedi. İki maçta kim yenecek bakalım. Durmasını bekleyeceğim. Ay durmasını bekleyecektim. Bak değil. Hayır hayır. Olamaz. Hayır yakaladı.
Bunu alacağım oğlum ben. Şu an dört bir değil mi durum?
Ha? dört iki yani. dört yok dört bir dört. Kafa karışıyor. Lan. <laughs> Çok güzel.
Hayır. Vuruyor. Lan. Durmasını bekleyeceğim. Of of. Hayır.
Ya!
Ya.
İşte bu.
dört üç ya. Ben askeri seçiyorum. Dur ben değiştireceğim.
Askeri mi seçeceğim?
Ben.
Tamam, değiştir.
Dur ben değiştirmek istiyorum. Seninki de. Dur. Yere bandı.
Ne yara bandı mı yaptın ya? Yara bandı güçsüz mü oğlum?
Aa, yenmek için seni bunu seçtim.
Çok duruyor.
Aa, yara bandı da güçlüymüş bak. Aa, kim vurdu?
Gel.
Durmasını bekleyeceğim.
Lan.
Ben son saniyede elimi çektim. Ben bir şey yapmadım valla.
Bu son eğer kazanırsın. Vay anasını.
Galiba son. Bu son maç ha. Haberin olsun. Diyecektim.
Sen kazanırsan son maç, ben kazanırsam son maç değil.
Aa doğru ya. Hayır sen kazanacaksın. Ya dur dur. Kim kazanacak? Kim kazanacak?
Aynen dört dört değil, dört üç.
Yok dört dört ya.
dört dört. Emin misin lan?
Eminim. Çok eminim.
Ha.
Hop. Hayır. Bu maçı ben kazanmalıyım. Yes! Budur. beş dört yendim.
Kaybettim.
beş dört, beş dört.
Evet. O zaman burada bitirelim.
Evet. E, <laughs> abone ol, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi de sen gülüyor musun ya?
<laughs> Hayır. <laughs> Hadi kapanışı yap, kapatalım.
Beğenmeyi de unutmayın.
Hoşçakalın. Görüşürüz.